Şimdi yarın ne? Perşembe. Ne günü?
Kral,
Kral Kraliçe. Sokak röportajlarını biriktiriyoruz efendim. Tam yüz tane rastgele izleyicimize soruyoruz. Programımızı izleyen ve burada adayları olan kişilerin isimlerini alıyoruz. Biz de kayıtlı. Bir kısmını da zaten hafta içi her gün yayınlıyoruz. Bakalım izleyelim bugün kimler ne demiş? Yarın için size bir ipucu olabilecek mi?
Kısmetse Olur izliyor musunuz?
Evet.
Kimi destekliyorsunuz?
Hazal ve Emre'yi. Bence çok yakışıyorlar. Emre ve Hazal çiftini.
Neden?
Ee, daha samimi geliyorlar. Diğerleri böyle ne bileyim, yapmacıklar biraz.
Desteklemediğiniz biri var mı?
Desteklemediğim Ceyda ve Adnan. Onları desteklemiyorum. Çok samimiyetsizler.
Melis'e.
Neden?
Hırçın tavırları var o yüzden. Seviyorum aslında. Haklı geliyor o yüzden.
Nur'u destekliyorum, bir de Batu'yu destekliyorum. Çünkü zaten birbirlerine yakıştırıyorum onları.
İletmek istediğiniz bir şey var mı onlara?
Onları çok seviyorum.
Erdem'i destekliyorum. Neden? Neden ya? Onu daha iyi buluyorum. Duruşunu falan. Ondan yani.
Demek ki, demek ki herkesi destekleyen birileri var. Mehtap'ı da destekleyen çok kişi var. Bana da yolluyorlar. Hepiniz için farklı insanlar var. Önemli olan da bu değil mi?
Evet. Evet.
Sayılarının kaç olması hiç önemli değil. Siz başkaları için değişmeyin. Kendiniz olun. Hayat bunun için çok kısa çünkü. Anlatabiliyor muyum? Siz siz olun. Sizin gibi olanlar size gelir. Ama ben yarın Kral'la Kraliçeyi ve onları bekleyen sürprizi merak ediyorum. En çok da yaverleri merak ediyorum. Çok eğlenceli görüntüler çıkıyor. Hadi daha fazla sizi oyalamayayım. Akşam oldu. Birazdan zaten dağılırsınız. on iki saatiniz dolmuş olur. Yarın da yaparız seremoniyi. Görüşürüz. İyi akşamlar beyler. İyi akşamlar hanımlar.
İyi akşamlar. Selam.
Tam son dakika gol atıyor. Adnan, bak kardeşim, bak seni seviyorum. Konuşuyorsun, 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 konuşuyorsun. Hep farkındaysan güzel karşılıyorum. Öyle değil kardeşim diyorum. Göreceksin diyorum. Sana hep böyle yaklaşıyorum. Şu son, Şu son söylediğin laf kötü konuşamazsın zaten Adnan.
Ben de güzel konuşuyorum.
Ee, şu son söylediğin laf kötü konuşamazsın abi.
Pardon. Niye konuşamıyorum?
Konuşturtmam seni. Kötü senin burada ilişkin olacak.
Bak.
Bak kardeşim, senin burada ilişkin olacak. Ben kalkıp kötü konuşamam. Çünkü sen beni konuşturtmazsın.
Ben seni
Bu şekilde ben seni konuşturtmam. Böyle bir şaka da olsa böyle konuşamazsın kardeşim.
ben için Tamam.
Böyle bir daha söylersen aramız bozulur, yükseliriz. Bak seni seviyorum, sıkıntı yok, sıkıntı yok diyebilirsin. Ama ben seninle bu karşı karşıya gelmek istemiyorum. Lütfen bir daha böyle bir şey ağzından çıkmasın, olur mu? Senden rica ediyorum.
Ne gibi şey Çıkmasın kardeşim? Hangisinden bahsediyorsun çıkmasın derken?
Yoksa senden mi hoşlanıyorum?
Karşı taraftan soru geldi farkındaysan.
Niye bu kadar uğraşıyorsun benimle dedi doğal olaraktan. Çünkü uğraşıyorsun belli, bunu herkes görüyor. Sen de yoksa hoşlanıyor muyum?
Acaba...
Acaba hoşlanıyor muyum senden dedin.
Yok. Acaba bana karşı duyguların mı var dedi. Acaba sana karşı...
Öyle bir şey demedin. Sen ilk dedin, ondan sonra o öyle dedi.
Yok, O dedi.
İlk sen söyledin.
o dedi Batu, ilk o dedi.
İlk sen söyledin.
Sen tamam, izlediğimizde görelim.
Kardeşim ilk sen söyledin.
Ben o yüzden.
İlk sen söyledin. Ben bu muhabbete yakalayacağım yeri biliyorum yani.
Adnan'ın benimle uğraşası var. Hoşuna gidiyor yani. Bundan keyif alıyor. Ben bunun farkındayım. Gıcık oluyorum. Neden gıcık oluyorsun sen bana Adnan?
Ya bir vallahi bilmiyorum. Dur. Yemin ediyorum bilmiyorum.
Allah Allah.
ya. Ya bir çözsem kendimi çözmeye çalışacağım.
Adnan bana bu kadar takmanın sebebini anlayamadım ben.
Acaba mıyım?
Gerçekten bana takmışsın yani.
Acaba aşık mıyım?
Ben gizli hislerin olduğunu düşünüyorum yani.
Mı acaba?
İlk sen söyledin. Sana kalkışıyordum, o söyleyince ben oraya çıkıştım. Senin söylemen ee, yani yanlış. Onun söylemesi çok daha fazla yanlış.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ne?
Biz geldiğim günden beri biz onunla zaten kavga edip tartışmıyorduk. Aramızda bizim problem yoktu. Arada, aramızdaki problemler sadece...
İtiraf et.
Bazı kişiler seni doldurana kadardı.
evet. Evet, evet.
Bazı şeyler vardı, ekrandan izledim. Sonra buraya geldim, burada bazı şeyler söylediler senin için. Sen de onlar için falan söyledin.
Senin söylediğin yerde, Evet.
Onlarla doğurdum. Ben onları kapattım.
Susmak kabul etmektir. Kabul et.
Yok hayatım, ben onunla, on, daha önce de konuştum onunla.
Ama o dediğin konuda sana katılıyorum.
Söyledim.
Öyle bir şey var çünkü.
Ve bu kötü niyetli bir şeydi.
Evet.
Ya bak kötü niyetli değil. Ben inanmadım falan. Sonra...
İnanmadığın için mi bu kadar çok tepki gösteriyorsun?
Yok. Bir olay olduktan sonra bu kadar tepkili gitmeye başladım. Hani o ödül falan.
Tabii onun söylediği şeyleri buradaki tepkilerle birleştirdiğinde Lego gibi oturdu birbirine, değil mi?
hani başka insanlar yüzünden hani kullan... ya Başka insanlar yüzünden niye beni e, kullanıyor gibi diye düşündüm.
Kafanda.
Ondan sonra o zaman
ama kafada Legolar oturdukça böyle Bir tepki alırsın.
gibi.
Durup dururken almazsın. Hani buradaki belki bunun doğrudur duyguları.
Hayır, Onu söylüyorum zaten.
ha. Arkadan duyduğun şeylerde onlarla birbirine yan yana koyduğunda o haklı böyle.
Arkadan duyduğum şeyler veya falan değil. Hepiniz söylediğiniz şeyler bunlar canım benim.
Hepimiz dediğim biz seninle dışarıda samimi falan değiliz.
Ben samimi oldum.
Bizim seninle samimiyetimiz burada.
ya sen, e, Şöyle söyleyeyim. E, sen eğer Melis'i söylüyorsan biz Melis'le ciddi anlamda dışarıda çıkıp hani programla alakalı bir şey konuşmuyoruz. Ve emin ol senin hakkında kesinlikle bana bir şey söylemedi. Aksine senin hakkında biz Melis'le daha iyi şeyler konuşuyoruz ki Melis bahsediyor veya bahsetmiyor bilmiyorum.
Niye hani hakkında konuşursunuz ki? İşte sorun da orada.
İşte bak konuşmuyorum.
Şimdi söyledim.
Ee, konuşmuyoruz da.
Kötü konuşmuyorsunuz ama iyi de konuşuyorsunuz. Ve neden böyle konuşulur ki biri?
Nasıl?
Mesela ben dışarıda, Melis'le dışarı, dışarıda buluştuğumda biri hakkında konuşmuyorum.
Hayır. Konuşmuyoruz zaten. Hayır, dışarıda buradan çıktıktan sonra bizim tartışmalarımızdan sonra Ee, sadece o senin yakın arkadaşın, dostun barıştınız ya. Sonra benle o konuyu e, tartıyoruz.
Yakın
Ee, diyoruz ki işte niye böyle oldu, niye böyle şöyle falan filan.
Neyse sorun yok artık Melisa sen barıştın yani.
İşte niye böyle oluyor falan filan diyoruz. Aslında diyorum böyle olmasını istemiyorum ben de. Yani kötüye çekmiyorum bunu.
Hmm.
O sana senin düşün kimin yaptığını ve ne yaptıklarını ben söylemeyeceğim.
Kimin yaptığını biliyorum zaten.
Zamanında da ekranda da izledim.
Yo, ben biliyorum zaten.
Buraya geldim, burada da söylendi veya öyle oldu, böyle oldu, böyle oldu. Söylemeyeceğim, sadece oldu. Devamı da gelince sana karşı bir antipatim olmaya başladı.
Yalnız şöyle bir şey var. Ee, benim hakkımda konuşanlar var ya. Hani sana böyle fişnik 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 vermişler ya. Sen bence onları bir iyi araştır.
Söyledikleri şeyle alakalı da demek istiyor.
Hı hı. Bir araştır bakalım ne çıkar.
Söylediği kişileri mi diyorsun?
Bir sen iyi bir araştır.
Bak kaşı gözü oynuyor, koyuyor, konduramıyor.
Ben e,
Çünkü değer veriyor.
ya ne diyor Mehtap ya?
Hayır, belki bilmediğin şeyler vardır.
Ya sen aslında sen farklı yerlere çekiyorsun ama o daha iyi anlıyor beni.
Yok yok. Hayır hayır.
Hani kimden bahsettiğini ve kimin hakkında konuştuğumuzu o çok iyi biliyor.
Ben hiçbir yere çekmiyorum, bana ne? Ben Dani'nin kimi bahsettiğini biliyorum.
Emin misin?
Evet. Senden önce buradaydım.
İşte ben de sana diyorum ki bilmediğin şeyler olabilir.
Ben sadece bilmediğim şeyler değil. Ben artık ne yapmak istiyorum biliyor musun hani?
Ben öyle bir şey demiyorum.
Karıştırmak istemiyorum artık.
Hı.
Ha, şöyle söyleyeyim. Emin ol. Çok şey, çok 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 fazla şey duyabildim, öğrenebildim ama artık yormak istemiyorum. Gerçekten çok yoruldum.
Hazal'ın bana karşı buzları erimiş gibi e, ya da e, bana karşı tavırlarından pişmanlık duyar gibi. Çünkü Hazal dolduruşa geldi. Bu iyi niyetli değil, tamamıyla kötü niyetli. Hazal'ı bana karşı doldurmuşlar ve o kişinin daha çok ben Cansel olduğunu da çok iyi biliyorum. Cansel'le benim aram kötüyken e, bana e, düşman etmek uğruna böyle bir şey yaptığını biliyorum. Ama kızcağız e, bence buradaki birçok kişiden biraz daha saf olabilir.
Her ne kadar Nur'a gıcık oluyorum desem de, Nur'la ilgili bu söylemleri yapsam da seninle, bak seninle diyorum parantez içerisinde bir ilişki yaşadığı için zaten o benim bacımdır. Ben ona o gözle bakıyorum. Kırmamak için bazı şeyleri yumuşak söylüyorum.
Uslup, uslup.
Yine üslubuma dikkat ediyorum, merak etme.
Üslubuna dikkat ediyorsun zaten. Bu son söylediğin hoş değil kardeşim. Sen bu son söylediğin bu şekilde söylersen, bak ben e, benim mi hatam var?
Tamam.
Hani ben mi acaba sen böyle mi yaklaşmamam gerekiyordu?
Bu son söylediğine, tamam, bu son söylediğin konuda haklı olabilirsin.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Kimse duymak istemez. Bir saniye kardeşim.
Son söylediğini gerçekten söylememen gerek. Ama sizin de bu kadar tepki
Senin söylememen lazım ki sen...
Tamam.
göstermemeniz gerek. Bu kadar kolay yükselmemeniz gerek. Bu kadar büyük büyütmemeniz gerek.
Abi sonuç olarak sen hissettiğini biliyorsun, Nur hissettiğini biliyor.
Anladın? Ben seni
Bunu
Kardeşim öyle bir şey yok.
Adnan,
Bak
üslup
farkındayım.
kendinizi benim yerime koyun.
diyorsan, bak üslup diyorsan
Farkındayım. Ben senin
Anladın mı?
beni
yerine koydum kendimi.
Bak sen bu tip şeylere değerleri olan bir adamsın.
az çok tanıyor musun beni?
Ben kendimi
Senin bunu
Tanıyor
senin yerine
yapmaman
musun beni?
koydum.
lazımdı.
Ben kendimi senin yerine koydum ve söylüyorum.
Beni tanıyor musun az çok?
Söyleme kardeşim öyle şeyler.
Tamam dur. Beni az çok tanıyor musun kardeşim?
Gerçekten söyleme.
O yüzden, o yüzden.
Tamam dur, dur bitireyim. Beni az çok tanıyorsan, bu lafa alındıysan ya da şey olduysa dersin ki Adnan kardeşim dersin, ben derim ki kardeşim eğer yanlış olduysa özür dilerim.
Ama Adnan bu öyle bir şey değil.
Ben burada özür dileyen bir insanım her zaman.
Hayır, bunu senin zaten dememen lazım.
Tamam, çıktıysa ağzından özür dilemesini de bilirim.
Bunu senin dememen lazım.
Ama bana böyle sert yaklaşırsan.
Ama kardeşim ben yükseliyorum. Ben sana burada gelip kusura bakma, ben sana hep yumuşak davrandım. Dedim ki kardeşim öyle değil böyle. Ama böyle bir konuda kusura bakma. Ben sana aynı tavırda olamam. Adnan hoşuma gitmeyen bir laf söyledi. Tam ona çıkışacağım anda Nur bunu devam ettirdi. Yapılmayacak bir şey, ona da yakıştıramadım. Ama Nur'un bunu söylemesi, devam ettirmesi çok yanlış. Ben böyle şeylere kesinlikle gelemem. Bana çok da ters. Ee, bilmiyorum. Ee, çok sinirliyim. Çok kızgınım. Ee, Nur'u kırmamak için susacağım, uzaklaşacağım ondan, ondan kaçmam lazım. Onu görmek, duymak istemiyorum. Şaka yaptığını da biliyorum ama böyle bir şaka olmaz. Böyle bir şakayı ben kabul edemem.
Tamam, bunu gelirsin bana söylersin. Bunu bu denli abartacak boyutta bir şey değil.
Abartacak boyutta bir şey değil mi?
Değil.
Adnan, benim bir ilişkim var. Sen söylediğin lafın farkında değil misin kardeşim?
Sen beni tanımıyor musun kardeşim?
Seni tanıyorum, o yüzden sana kızıyorum.
E tamam.
Sen değerleri olan bir adamsın. Sen bunu kendini bir kere empati empati yapıp düşünmen lazım.
Sen gelip bana bunu güzelce söylesen, sen bana...
Ama kardeşim ben sana, sen Nur'la on gündür uğraşıyorsun.
Ya kardeşim empati empati düşünemeyebiliriz.
Ben sana on gündür güzel konuşuyorum. E kusura bakma, ben buna o kadar güzel gelemem sana.
Ben yo Nur'la on gündür uğraşmıyorum.
Ya
Ben Nur'la dört aydır uğraşıyorum kardeşim.
ya fark etmez.
Ha.
Ben hayatımda olduğum andan itibaren uğraşıyorsun.
Bunun öncesinde bir... Tamam.
Ben farkındaysan gülüyorum, sessiz kalıyorum, sana güzel yaklaşıyorum. Ama buna eh, pardon. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey kabul edemem. Kusura bakma. Ee, bir daha lütfen. Lütfen Adnan, ben seninle böyle yükselmek istemiyorum kardeşim.
Ne yapmamı istiyorsun bir söyle.
Böyle bir daha böyle bir şey kullanma abi. Bu senin yaptığın ağır bir şey. Bu senin yaptığın ağır.
Tamam, şunu söyleyeyim. Bu kelimeyi bir daha kullanmayacağım ama diğerlerine de mani olmam, söyleyeyim.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.